Tabletle oynuyor tabii şu anda. Selam Ömür, hoş geldin. İlk misafir sensin.
Anne beni de buraya getir.
Anneciğim sen oynamayacağım dedin ya. Şey oynamayacağım diyorum.
Oyun geri geldi.
Gelmeyeceğim dedin ya, o yüzden gel. Merhaba Asel, merhaba Ömür. İyiyiz, teşekkür ederiz. Sizler nasılsınız? Hoş geldiniz. Ay şey de geldi, Öykü de geldi bak.
Öykü de geldi.
<laughs> Hoş geldin Öykü.
Öykü tam sen geliyor derken senin kanalını izliyordum Öykü.
Asel hoş geldin. <laughs> Aa. Evet, öğlen de canlı yayın açtık biz biraz. 45 dakika falan. Sohbet ettik. Orada da yeni arkadaşlarla tanıştık. Siz yoktunuz aynen bugün öğlen. Dışarıda mıydınız? Nerelerdeydiniz? Vay Öykü birinci oldun hemen gelir gelmez. <laughs> Ömür ikinci oldu şu an. Asel merhaba canım. Nasılsın Asel? Gözükmüyorsun ne zamandır sen? Canlı yayınımıza bir tık atın bakalım arkadaşlar. Şöyle tık atın. Beğeni olsun canlı yayınımıza.
Oldum vallahi.
Beğeni gelsin canlı yayınımıza. Şöyle tık yapın. Ekranı iki defa tıklayın. Hı, dur aşkım çok sıcak ama gel. Kucağıma ya da böyle arkama gel.
Anne ben
Heh. Bak gözüküyorsun zaten. Neler yapıyorsunuz? Neler yaptınız bakalım bugün? Çok sıcak. Hala sıcak. Biz evde piştik.
bilgisayar ne zaman geçti?
<laughs> Bilgisayar mı biraz? Birazdan aşkım, birazdan bilgisayar. Evet. İki beğenimiz oldu şu anda.
Anne kucağıma.
Gel aşkım ama sıcak şimdi sen de terlersin öyle. Hı, gel.
Daha bir beğen.
Daha bir beğeni, evet. Neler yaptınız bakalım bugün? Cumartesi hafta sonu. Dolaştınız mı? Gezmelere mi gittiniz? Evde miydiniz?
Öykücüğüm şu an tabletinden senin kanalını izliyordum. Çok tatlıydı senin kanalın.
<laughs> Miranur izliyor senin kanalını, evet. Böyle küçüleyim. Dur aşkım böyle. Yeni gelen arkadaşlar hoş geldiniz. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Yeni gelen arkadaşlarımız da var. Görüyoruz buradan.
Anne neye sağ ol dedi?
<laughs> İzliyorsun, izliyorum dedin ya kanalını. Takipleşiyoruz, evet. Karşılıklı takipleşmeler de yapıyoruz. Dur şuradan da müzik açalım biraz da. Müzik açalım, çalsın şöyle. Hı.
Müzik çalsın biraz. Demir. Okuyamıyorum da.
Demir Gökler.
Gökler hoş geldin. Selam verdi. Biz de sana selam verelim böyle. Yeni arkadaşlar hoş geldi. Şöyle tık atın da canlı yayınımız bir güçlensin. Desteklerinizi görelim arkadaşlar. Abone olmayanlar varsa lütfen abone olsun. Beraber büyüyelim. Karşılıklı takipleşme de yapalım. Kanalını büyütmek isteyenler varsa.
İyi akşam.
Ozan Alp çok teşekkür ederiz. İyi akşamlar. Hoş geldiniz canlı yayınımıza. Teşekkür ederiz. Yeni gelen arkadaşlar varsa kanalımıza bekliyoruz, davet ediyoruz. <laughs> İyi yayınlar. Teşekkür ederiz Oktay Çiçek.
Aa bak beyaz sayısı 4 oldu.
Evet, çift tıklayın arkadaşlar. Yeni gelenler varsa canlı yayınımıza. Valla bu bizim üçüncü canlı yayınımız. Daha yeniyiz buralarda. Kanalımızı büyütmeye çalışıyoruz sizin de desteğinizle.
İyi kalp atıyorlar.
Evet, kalp atıyorlar. Miranur mutlu oldu. <laughs> Kalpçikler atıyorlar sana böyle. Miranur çok mutlu olur kanalına abone olursanız. <laughs> Uçtu. Kimler nerelerden geliyor, izliyor bizi. <laughs>
<laughs> Kalpçikler atınca.
Ay kalpçikler geliyor bak. Miranur'un hoşuna gidiyor kalpçikler. Miranur ilk defa gördü kalpçikler. <laughs>
Dur dur bakalım.
Evet, Labubu videomuz gelecek arkadaşlar.
Labubu al.
Evet, bu hafta alıyoruz Labubu'yu. Miranur'a Labubu.
Evet alıyoruz. Çok heyecanlıyım. Kolalı olanını da alacağız.
Miranur şimdi kolalı Labubu varmış galiba. Kolalı Labubu da istiyor. Bakalım. Antalya'da mısın? Oo, Antalya çok sıcak. Biz de tatilde oradaydık geçen hafta. Antalya'da ne yapıyorsun? Tatile mi gittin sen?
Ben de 2 yıl.
Ankara'da değil miydin sen? Efendim Ömürcüğüm.
Ben de
Ömür abla yazmış. Efendim Ömür. Antalya çok sıcak. Biz geçen hafta orada tatildeydik değil mi Miroşko?
evet, evet.
Oy, çok sıcaktı.
Evet yazdılar.
Tatile mi gittin sen? Ne çabuk gittin ya. <laughs> Dün Ankara'daydın.
Öyküyü çok seviyorum ben. Selam birazdan.
Aa, Zehra geldi.
Aa Zehra, ben senin yorumlarını okuyorum.
Yorumları devamlı yorum yazan Zehra mısın acaba? Yanlışlık olmasın. Merhaba Büşra'cığım. Aleykümselam. Merhaba. Hoş geldiniz.
Zehra geldi.
Yeni gelen arkadaşlar hoş geldiler. Sefalar getirdiler kanalımıza.
Ben seni...
Arkadaşlar çift tık yapın, çift tık yapın ki şu kanalımız beğensin. Şu anda 40 kaç kişiyiz şu an, gözüm de görmüyor.
Öykü bir şey yazdı, dur.
40 kişi miyiz? 50 kişi miyiz?
61 kişiyiz.
Ha, 61 kişiyiz. Kanalımıza lütfen abone olun. Sayenizde biz de yükselelim. <laughs> Ben de seni diyor.
Ben seni...
Seni seviyorum diyor ya, izliyorum dedin ya. Seni seviyorum dedin ya. Zehra bize yorum yazan Zehra mısın ya?
Evet, o
O galiba değil mi? Teşekkür ederiz canım.
sürekli bana yorum yazıyor shorts'umda.
Evet. Biz de seni takibe aldık.
Arkadaşlar kimler nerelerden yazıyor? İstanbul'un sıcağından şu anda bize ulaşan var mı? Biz evde pişiyoruz.
Lan hava 44 dereceymiş.
<laughs> 44 derece gerçekten.
Kalp atıyorlar.
Bak ne yazmış Ömür? Evet, kalp atıyorlar.
Abla Mira çok tatlı.
Miranur'un hoşuna gidiyor. Kalp atınca Miranur çok tatlı diyor. <laughs> Miranur çok tatlıdır. Evet ablaları. Ablaları ve abileri. Abiler de vardır. Yaman gelmedi. Bir de Yaman'ımız var.
Yaman galiba de ben İzmir'deyim.
Oo, İzmir. İzmir'i çok severim.
Oo.
Ay İzmir çok güzel.
Ben Japonya'yı seviyorum.
<laughs> Miranur Japonya. Taktı Japonya'ya Miranur.
Bir de Kore.
Bak kalpçik geliyor. Bak kalpçik geliyor. <laughs> Arkadaşlar like'ları görelim. Hadi tık yapın şöyle ekrana iki tane tık yapınca böyle tık tık yapınca canlı yayınımız yükseliyor.
Bak şuraya beğeni atalım ben.
Evet bak 4 gözüküyor şu anda. Yanlış mı gözüküyor? Şu anda güzel bir sayımız var.
Dur.
5 oldu bak. 2 çift yapın böyle tık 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 yapın. Miroş mutlu olsun. Kanalımızı beraber yükseltelim. Takipleşmek isteyenler yazsın yoruma. Birbirimizi takip edelim hem. Yani sadece sohbet olmasın.
Akarçıklar geliyor.
Birbirimizi böyle kanalını yükseltmek isteyen arkadaşlarımız varsa yazsın yoruma, görelim biz de buradan takibi alalım herkese. Geri takip. GT mi deniliyorlardı? GT. Geri takip. İzmir de çok güzel. Ay gülücükler geliyor Miranur'a.
Gülücük.
Kalpler geliyor.
Kalpçikler yiyen.
<laughs> Yeni arkadaşlar hoş geldiniz. Yayınımıza hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Abone olun lütfen bize. <laughs> Destek olun, birbirimize destek olalım. Herkes sustu mu ya? Niye yazılar gelmiyor? Herkes sustu şu anda.
Gel abla Miranur'un güzelliğin sırrını.
<laughs> Ya, ay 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 nasıl hoşuma gitti. <laughs> Allah vergisi.
<laughs>
<laughs>
Aa, ne oldu ya? Anne biz.
Yok aşkım. Yok annem, yok yok. Hayır annem dur, böyle dur ki. Heh, sallama.
Ay ne oluyor?
Sallama bak bacağım acıyor çünkü aşkım.
Abi.
Ay Miranur şu an benim kucağımda oturuyor yalnız. Allah.
Anne ben susadım.
O senin güzelliğin Öykücüğüm. Ha bak şuradan iç. İç. Dur bakalım. Susamış Miranur şuradan. İç buradan.
Suyu.
Şuradan iç. Öykücüğüm o senin tatlılığın bir tanem. Instagram'dan seni de takip ettik. <laughs> Sen de çok tatlısın.
Tışk ne? Tışk.
Teşekkür ederim yani. Teşekkür ederim diyor. Teşekkür ederimin kısalması. Miranur daha tabii kısa terimleri bilmiyor pek arkadaşlar. <laughs> Ay kalpçikler geliyor. Bak Miranur'a kalpçikler geliyor.
Kalpçikler yiyen yerim.
Hadi çift tık yapın arkadaşlar. 60 kişiyiz. Hadi çift tık.
9 yapacağım.
Dokunma aşkım, dokunma, düşmesen.
Anam.
O kendi, hayır annem sen yapınca olmuyor. İzleyenlerin tık tık atması lazım.
Kanalımıza abone olmadıysanız abone de olun lütfen.
Canlı yayınımıza da abone olun.
Karşılıklı abone olalım. Evet.
Anne Zehra nerede? Zehra hiç.
10 olduk bak, yükseliyoruz. Deniz Irmak bize gene selam verdi. Hoş geldin Deniz.
Abla kanalımıza abone olun.
Kanalımıza abone. <laughs> Tamam, biz de sana olacağız. Karşılıklı takipleşme yapacağız arkadaşlar. İlerleyen günlerde bu arada çekilişimiz olacak.
Canlı yayın...
Labubu çekilişi olabilir ya da bir hediye çekilişi. İstenilen yani bir hediye olursa çıkan kişiye istenilen bir hediyeyi çekiliş yapacağız. O ilerleyen günlerde netleşecek, birazcık böyle kalabalıklaşalım. Yeni takipçilerimiz arasından bir çekilişimiz olacak.
Hı?
Lapa, <laughs> lapa bula bula bula. <laughs> Yanlış yazdı herhalde Deniz, sildi.
Anne bak şimdi dudağıma.
Asel ne yazmış? Kalpleri ben attım diyor. Teşekkür ederiz bir tanem.
Anne.
Aselcim biz de sana kalp yapalım dur. Kore kalbi yapalım şöyle. Bir de böyle yapalım.
<laughs> Anne dur, elini getir.
Ha, bir de şöyle. Şöyle miydi? Dur şöyle.
Hayır şöyle.
Oldu mu? Yap. Böyle böyle yap. Heh.
Ben sen.
Tık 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 tık. Teşekkür ederiz.
Hı.
<laughs> Balık oldu Miranur.
<laughs> Dur. Kırmızı balık geldi.
<laughs> Miranur'un en sevdiği ikinci takım ne? Oo, güzel bir soru.
Birinci takım Türkiye.
Tam Türkiye tamam.
İkincisi Galatasaray.
<laughs> Aşkım o zaten senin tam Türkiye'yi sayma. Zaten Türkiye'liyiz, o ayrı. Şimdi normal.
Azerbaycan.
Azerbaycan. Evet, Miranur Azerbaycan'ı.
Ay yanlış söyledim, yanlış söyledim.
Azerbaycan doğru. Sen diyordun Azerbaycan. Bak Zehra da Azerbaycanlı doğru demiştin ya hatta.
Tamam. Sonrasında da Japonya.
<laughs> Japonya Allah'ım, Miranur taktı Japonya'ya.
Sonrasında da Kore.
Kore. Miranur'un en çok gitmek istediği yerler arkadaşlar. Biz de sizi çok seviyoruz arkadaşlar. Bu arada bizi Instagram'dan da takip edebilirsiniz. Miranur Deniz birleşik yazın. Oradan da takipleşelim. Hem de birbirimizi de görmüş oluruz.
<laughs>
Denizciğim teşekkür ederiz. Biz de sizleri çok seviyoruz.
Dilini yerim.
<laughs> Dilim yenmez aşkım. Abla sizi çok seviyorum ya.
Yanlış söyledim, yanağını yerim dedim. Ay Yaman geldi.
Ay Yaman geldi. Yaman hoş geldin. <laughs> Bir şey olur mu diyor. Daha yeni geldim diyor. Bir şey kaçırmadın Yamancığım, hoş geldin.
Özgen! Özgen abi.
Özgen değil aşkım. Özen. <laughs> Özen yazıyor.
He.
<laughs> Özgen abin değil.
Yanlış söyledim.
Özen merhaba, hoş geldiniz. Yeni gelen arkadaşlar hoş geldi. Hemen gelir gelmez şöyle bir çift tık yapın. Canlı yayınımızı önce beğenin arkadaşlar. Bize bir hoş geldin hediyesi yapın. <laughs>
Deniz adını gelecekte çocuğuma.
Çocuğuma koyacağım. Çok iyi atlıyor.
Ay sildi.
<laughs> Deniz güzel bir isim. Bu arada bizim soyadımız Deniz. Miranur Deniz. Ben Deniz, Damla Deniz.
Senin burcun ne?
<laughs> Damla Tuğçe Deniz daha doğrusu.
Senin burcun ne Yaman?
Ne yapacaksın Burcu'nu aşkım? Aa, Yaman'ın Burcu'nu soruyor.
Benim burcum boğa arkadaşlar.
Hayır aşkım, senin boğa değil Burcu'nun, ikizler Burcu'sun sen.
Ya boğa.
Babam boğa burcu Mira.
<laughs> Babam boğa burcu.
Yay bu Yaman, ben de yay burcuyum biliyor musun? İkimiz de aynı burçuz Yaman.
Biz de ikimiz değil mi Öykücüğüm?
Evet, Öyküyle de sen ikizlersin. Yaman ne zaman senin doğum günün? Benim 26 Kasım.
Aynı olduğun...
Asel kalp attı gene bize. Biz de böyle kalp yapalım ona.
Bing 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 tek tek de dum tek dum tek de dum tek dum tek.
Asel. <laughs>
Gözünde bir şey kalmış.
Anneciğim ikide bir onu yapıp durma sen de.
Çok seviyorum.
Yaman ben de yay burcuyum. Ben de yay burcuyum.
Ben de ikizler burcuyum Öykü.
Aa, Miranur da 2017 doğumlu. Aynısınız. 18 Aralık. Benimkisi 26 Kasım.
Benimkisi 1 Haziran.
Asel Aslan Burcu. Oo, Aslan Burcu da güzeldir.
Oha!
Aslan da güçlü bir burçtur. Güzel. Alp sen ne zaman doğdun? Hangi ay? Hangi burçsun daha doğrusu? Miranur da 2017 Haziran doğumlu.
Yine
Yaman 2016'lı. Evet. O 9 yaşında.
bir fark var, bir fark.
Bir sene. Bir sene farkınız var. Evet, sen 9 yaşındasın Yaman. Miranur 8 yaşında.
Daha doğdu.
Öykü 11 yaşındaydı. Öykü sen 11 yaşında mıydın ablacığım?
Evet galiba ben de
Ha, 2013'lü bak, aynen Öykü. 12 yaşında.
Ay, 2017 yazdı.
Asel de 2017. Evet, Asel de senle yaşıt. 8 yaşında o da. Asel de 8 yaşında.
Abla ben ikizler burcuyum. Aa o da.
Oo, Alp de ikizler. Ne kadar çok ikizler var ya. Miranur ikizler. Öykü ikizler.
İkizler kazanıyor canım.
Alp de şimdi ikizler oldu. Siz kazandınız. Biz Yaman'la.
Kim boğa burcu? Kim babamın burcusundan?
Boğa yok. <laughs> Babanın burcu yok.
Oha! O kadar hızlı geldi ki okuyamadım.
Meloş geldi. Meloş merhaba. İkizler kararsız olur diye. Evet. Nasıl ya? Deniz Irmak diyor ki benimki de diyor ikizler diyor.
En büyük ikizler benim yükselen boğa.
Ya.
Benimki de yükselen.
İnanmıyorum ya. İkizler bastı yalnız canlı yayınımızı şu anda.
Oo canıma değsin.
Meloş hoş geldin Meloş. <laughs>
Anneciğim benim yükselen boğa bu arada.
Senin yükselenine bakmadık. Bakacağız, saatine bağlı.
Anne benim yükselen ne?
Yeni gelen arkadaşlar hoş geldiniz. Canlı yayınımızı böyle iki tık tık yapar mısınız bizim için lütfen? Şöyle kalp yapalım. Kore kalbi.
I love you.
Bir de takip edin bizi lütfen. Tuğçe Semra Gökşen hoş geldin. Merhaba.
Anne benim yükselen burcum ne? Yükselen.
Irmak şeyi ne diyorsun anlamadım. Bir şeyler diyor Irmak, anlamadım ama dur aşkım. Daha sonra bu o kadar da bu konuda iş günü kargoda falan ne diyorsun? Fotoğraf makinesi ya bu konuda çok güzel olmuş o benim. Irmak yanlış yere mi yazıyorsun acaba? <laughs> Irmak'ın mesajını silelim mi kafamız karışmasın? Irmak yanlış yere mi yazdın sen?
Anneciğim benim yükselen ne?
Aşkım senin yükselenine bakmadık.
Öykünün boğaymış.
Evet ya Yaman baksana herkes ikizler burcu vallahi.
Oh ya, yay sadece 2 kişi.
Eylül hoş geldin. Benim de diğer adım Tuğçe bu arada. Tuğçe Semra Gökşen senin ismi şu an ama gerçek adı Eylül'müş. <laughs> Burçlardan konuşuyoruz. Yeni gelen arkadaşlar hoş geldiniz. Bakın şu anda güzel bir 14 beğeni olduk.
14 beğeni oldu.
Aynen.
I love you.
I love you. Kalpçikler geliyor, kalpçikler. Miranur çok mutlu oluyor. Kalpçik atın Miranur'a. Bir de iki tane böyle ekrana tık tık yapın. Beğeni olacak. Zaten öyle beğeniyorsunuz. İki tane böyle tık tık yapın ekrana. Kanalımıza abone değilseniz abone de olun. Beraber yükseltelim kanalımızı. Deniz de 8 yaşındaymış.
Yanağını yiyeceğim şimdi. Abla ben de
Oo, Akrep Burcu. Akrep Burcu da.
Ne?
Öykü bir Star neydi? Brawl Stars bir de. Aynen Brawl Stars'a baktık ama ablacığım Miranur istemiyor. Onu sevmiyorum diyor ya. Ay aşkım çok terledim.
Erkekler geliyor.
Miranur çok mutlu oluyor.
<laughs>
Kim ikiz mi? Kalpçikler geliyor, kalpçikler.
Kalpçikler diyen yanağını yerim.
Ekrana da iki tane. İki tane ekrana da atın arkadaşlar. Bir iki tane tık tık yapın. Neymiş başka? Bakalım.
Siz ikiz misiniz?
Brawl Stars'ı söylüyordum. Öykücüm Miranur oynamak istemiyor Brawl Stars maalesef ki. İstemedi küçük hanım.
Sevmiyorum.
Sevmiyormuş.
Roblox seviyorum. Brawl Stars'tan nefret ederim. Abla ben Brawl Stars oynuyordum ama bir anda silindi.
Allah Allah, niye silindi ki acaba? <laughs> Ay kalpçikleri Asel mi atıyor acaba? Asel sen mi atıyorsun yoksa kalpçikleri? <laughs> Ay yavaş dökülmesin.
Ay.
Neden silindi ki acaba?
Miranur Roblox oynamayı seviyor arkadaşlar şu anda.
Aa, bu ne böyle ya?
<laughs> Deniz pembiş bir palyaço mu? Ne attı? Bir şey attı.
Arım yüz ifadesi. O sırada Roblox. Aa, Roblox'a niye kızgın surat eklediniz?
Ha, Yaman yapıyormuş kalpleri. <laughs> Teşekkür ederiz Yaman.
Yaman.
<laughs> Yaman yapıyormuş kalpleri. Teşekkür ederiz Yaman. Irmak ne diyorsun? Fotoğraf makinesi fırsatları falan. <laughs> Fotoğraf makinesi mi satıyorsun sen? Ne yapıyorsun şu an? <laughs>
Yamancım yerim seni.
Dur bakalım. Şöyle. Bakalım. Hı.
Kapçıklar atılıyor.
Kalpçikler atılıyor gene. Aynen öyle.
Ben Roblox oynamayı seviyorum abla.
Evet.
Ben seviyor muyum seni?
Irmak.
Abla ben seviyorum.
Ben de seni seviyorum Irmak'cığım. Bir şeyler yazıyorsun anlamıyorum ama. Fotoğraf makinesi fırsatları falan yazmışsın. <laughs> Teşekkür ederim. Biz de seni seviyoruz. Roblox oynayalım mı arkadaşlar? Ne dersiniz? Biz şu anda salondayız. Miranur birazcık oynasın mı ister misiniz? <laughs>
O seni seviyor.
Gel aşkım.
Kapçıkları Yaman atıyor, yerim seni.
Ben ikinizi seviyorum. Teşekkür ederiz Yaman. Biz de sizi seviyoruz.
Ben de seni çok seviyorum.
Biz de seni seviyoruz. Aa, Deniz bize kupalar atıyor.
Ne alaka kupa ya?
<laughs>
Ben yapıyorum.
Roblox'u çok severim diyor.
Neyi yapıyorsun Öykü?
Hadi o zaman gidelim Miranur'un odasına. Roblox oynasın birazcık. Roblox bakalım. Hadi suyunu da al bakalım. Suyunu al. Gel suyunu al anneciğim. Al bakalım. Ay, şeylerimizi alalım. Eşyalarımızı.
Arkadaşlar salla.
<laughs> Gidiyor Miranur. Hadi bakalım oynayalım birazcık. Ya Miran'ın odasına gelince nedense burada internet de pek çekmiyor arkadaşlar. Öyle de bir sorunumuz var tabii.
Yani interneti
Açık mı bilgisayarın? Aç bakalım. Ama ekran kapalı. Hı.
Ekran öyle kapalı.
Hangi oyun oynasın arkadaşlar?
Brookhaven oynayacağım ben.
Brookhaven mı?
Brookhaven.
Yoksa neydi diğeri?
Brookhaven.
Bir tane daha vardı ya.
Brookhaven.
Kıyafet giyme gibi böyle.
Hayır, o Brookhaven'da ya zaten. Anne o kıyafet yeri Brookhaven'da. Beni dokundurmak yasak yani.
<laughs> Beni dokundurmak değil, beni çekmek. Ama burada da birazcık tabii şeyimiz var şimdi. Işık problemimiz de oluyor ya. O taraftan mı? O tarafta mı otursaydım acaba ben? Şu tarafta otursam. Efe'den takip edenler var mı bize? Efe'nin oyun günlüğünden. <laughs> Efe'lerle önümüzdeki hafta belki pikniğe gideceğiz.
Ne zaman?
Önümüzdeki hafta aşkım.
Anne sen neden buradasın?
Bakayım şöyle otursam. Aa bak böyle daha güzel. Burada oturayım. Tamam.
Sen burada otur.
Bir yandan da okumaya çalışıyorum. Irmak ne yazıyorsun öyle? <laughs> Irmak uzun uzun yazıyor. Diğer yazılar bu sefer aşağıda kalıyor. Ben şöyle otursam olur mu anneciğim? Böyle en azından şimdi seni hem daha rahat çekerim. Teşekkür ederiz Alp'ciğim. Daha ileri sizin olsun. Bilgisayarı <laughs> güzelmiş Miranur yazmış. Şimdi bakalım.
Arkadaşlar şimdi çok güzel bir karakter olacağım. Bunlar sizin seveceğinden eminim. Çünkü ben evleniyorum.
Tamam Öykücüğüm sen git. Biz buradayız biraz daha. Sen git gelirsin gene.
Nereye gidiyor? Nereye gidiyor?
Ben şöyle koysam Miranur. Şöyle. Ya da şöyle koysam. Ama böyle sen de gene ışık çekiyor. Neyse ben gene çekerim. Birazcık yazıları okuyayım Miranur açana kadar oyununu. Irmak dur. Alttaki yazıları okuyamıyorum Irmak.